Dünyada yeryüzü boş değil, dış güçler var. Bir büyük İsrail kurulmak isteniyor. Bunun içinde Türkiye parçalanmak isteniyor. Sevr anlaşması bunun için ortaya konmuştur. Dünya politikası buna göre yürütülüyor. Biz ülkemizde iç huzuru temin edebilmek için bu dış dünyanın arzularına alet olacak yönetimlerden kurtulmamız lazım. İkincisi, ülkedeki huzursuzluğun ortadan kaldırılması için demin konuştuğumuz köle düzeninin, sömürü düzeninin ortadan kaldırılması şarttır. Siz bir ülkenizin insanları hakkı yüz iken buna 8 verirseniz 92'sini elinden alın. Dış ve iç borçlara, yani dış güçlere ve onların içerideki işbirlikçi holdinglerle verirseniz o ülkede elbette huzuru temin edecek ortam bulamazsınız. Asırlar boyunca hiçbir zaman içinde huzursuzluk olmayan bir ülkeydi.